Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nefes bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Spicel Forges 2 oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyorum. İki kişi şehit verdik. Bir kişi öldürdük. Hemen geçiyorum. Tık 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 tık. Arkadaşlar, videoya girmeden önce bir defa oynadım. Daha doğrusu kaydı almıştım. Yanlışlıkla kaydı kapattım. Onu da iptal ettim. Hayırdır oğlum? Ben sizin yaşınızdayken daha o yaşta da değilim ki. Ana, sadece ben kaldım. Abi delme beni, yazık bana. Abi öldürmeyin beni. Hayırdır oğlum? PUBG'den daha çok seviyorum lan ben bu oyunu arkadaşlar. Beynine sıkacağım şimdi. Geber şerefsiz. Arkadaşlar, bir kişiye 27 kişi savaşak mı? Tamam, yapacağım şimdi. Bir kişiye 27 kişi. Yapacağım şimdi ayarlardan. Ha, burada yapmam. Şak şak şak. Şimdi arkadaşlar harita değiştir diyorum. Şurayı alıyorum. Şu adamı alıyorum. Buraya geliyorum. Şuradan taramalıyı alıyorum. Buradan bunları aldım. Şimdi hemen ayarlara gidip şurayı sıfır yapıyorum. Ve şimdi Gidiyorum. Arkadaşlar çok güzel olacak. Şuna bakın, 32 kişiye. Tek kişiyim. Hadi gelin. Kahramanım kahraman. Şuna bak lan arkadaşlar. Sonra da zombi modunu yapmaya çalışacağım. Nasıl yapılıyordu? Hayırdır oğlum? Tak. Buraya falan girerler de kendime keserim. Dedi. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tek tek böyle indiririm, acelem yok. Bir adama bir şarjör boşaltıyorum. Arkadaşlar bu arada bu seri sevilirse devamı gelir Spicel Forges 2. Çok izlenme olursa yani. Ana. Bir kişi kaldı. O da beni gelip öldürüyormuş var ya. Bunu. Tık tık tık. Kazandık. Tek kişiye 32 kişi kazandık. Ayarlara gidip hiçbir şey yapmıyoruz. Haritaya gidiyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu ama yine de olsun. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar siz beni izlemeye devam ettikçe ben video atmaya devam edeceğim. Kanalıma gelip videomu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.